Aslanım, babasının bir tanesi oğlum. Mezun mu oldun sen?
Oldum baba sayende.
He, mezun oldun sen.
Sayende baba.
Ya bu ne biçim babanın hayaleti ya, Allah Allah. Koskoca Hamlet piyesi bu ne?
Oğlum öpeceğim, özledim ya, Allah Allah.
Ya hiç inandırıcı oluyor mu ama böyle?
Kralsak oğlumuzu sevemeyecek miyiz yani?
Babanın kralısın da Danimarka'nın kralına hiç yakışıyor mu alnından öpmek falan?
Ona geldim ben de bir de bir şey söyle. Bir daha öpeyim gel. Doyamadım.
Sana kaç kere dedim ki elimde tutkal varken yanıma yanaşma işte. Aniden korkunca tutuyorum işte.
Ya bu ne biçim bir tiptir arkadaş? Niye insanın kafasını tutarsın ya, Allah Allah.
Ya korkunca bir kafaya yapışıyorum ya.
Kulaklarıma bak.
Doktor, burun estetiğinin oradan yapıldığına emin misiniz?
Evet şimdi burun estetiğini yapmak için önce kafayla dağıtıyoruz burnu. Güzel bir şekilde. Küçük bir burun
Hakan, gözlerin ne kadar güzel.
Aşkım bir şey söyleyeceğim yalnız.
Söyle bebeğim.
Onlar lens.
Yine de çok yakışmışlar.
Benim değil. Benim değil. Yakışmış mı? Emir bunu böyle kabul edeceğim.
Ya elimde tutkal varken gelmeyin diyorum ya. Gelmeyin diyorum bak yine Allah.
Ay biri görecek, yanlış anlayacak. Bu ne? Nereye yapıştığına bak ya.
Hayır bir de göğüs kıllarıma da yapıştı bunları.
Ay iğrenç ya.
Ben bunları her yıl özenle gübreliyorum ama ya. Ne yapıyorsun sen bunları?
Ay ne kadar da uzatmışsın ya. Domates mi yetiştiriyorsun orada?
Ya bu evlilik teklifi provasını biraz abartmadık mı ya?
Ne yapayım, gidip kızla mı yapayım provayı kardeşim? Yanımda bir tek sen varsın.
Tamam kızla yapma, anladık. Ormana getirdin, elimi tuttun da göğüslerine niye bastırıyorsun arkadaş?
İşte kalbime en yakın nokta, hani kalbim, ben seni kalbime seviyorum.
Mahmut, kavgada ilk önce dikkat etmen gereken nokta kafayı tutup bu noktayı tam buraya denk getireceksin. Tabi dene bakayım.
Ne ben?
La bir vur.
Noktayı bu noktaya.
Noktaların buluşması burası.
Oldu mu?
Oldu, şimdi ben sana nasıl yapılması gerektiğini daha güzel bir şekilde göstereceğim. Bir saniye.
Allah'ım birisi kessin.
Yok yok, kesmesinler. Bak şimdi bu nokta şuraya denk gelecek. Sende biraz kayma oldu.
Sanırım bu sefer tutkal senin elindeydi.
Arkadaş biri şu tutkalın ağzını kapatsın artık canım.
Yapsın evet işte lazım öyle bir şey.
Yani bak, duydun mu?
Final ensede durunca final demek ki.
Gerçekten yani önemli olan nokta tutkalın ağzının kapanması. Mesela bu elimde de var. Bu elim mesela...
Ha.
Şimdi bunu nasıl yapacağız? Böyle olmaz. Senin elinde de mi vardı? Vardı. Hiç hoş olmadı. Biz niye böyle tutkallı dolaşıyoruz? Ne bileyim burası yani.
Ağzını ağzı kafayı ağzı.
Ha ağzı, biliyorum ağzı kapalı ama bak gidelim üstümüze sıcak su dökelim, bu çözülür.
Oturalım.
Hadi.